İhtiyaç sahibi ailelere kömür dağıtımı yapıldı dün. Fakat vatandaşlarımız dağıtılan kömürün kömürden çok taş olduğundan şikayet ediyorlar. Biz de bunu yerinde tespit etmek için geldik. Dün geldi değil mi bu kömür?
Evet.
Her sene bu yardımı alıyorsun.
Alıyorum.
Alıyorsun. Bu sene dün geldi.
Evet.
Dün geldi. Şimdi beraber bakalım. Burada daha önce açılmış olan birkaç çuvaldan gelen görüntüler var.
Evet.
Evet.
Bir buçuk çuval attım ben.
Olduğu gibi taş içeriyor.
Evet.
Lavvara girmemiş. Şimdi bunu açalım. Hep beraber bunu bir görelim bakalım.
Aynen. Buraya bakabilirsiniz.
Açalım. Evet. Gördüğünüz gibi kömürden çok
Çakıl.
Çakıl ve taş var burada.
Evet.
Çamur var. Taşları görüyorsunuz. Bunlar taş.
Taş ocağından göndermiş bir taş. Bütün
Gördüğünüz gibi kömür diye gelen şeyler tamamen taş.
Su dökebilir
Tamamen taş. Yıkayalım.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, gördüğünüz gibi taş. Olduğu gibi taş. Kömür diye gelen şey vatandaşa yardım diye dağıtılan çamur ve taş. Yıkayalım.
Alacak durumum yok. Görüyorsunuz işte bütün taş. Garibanım. Devletin verdiği yardımlarla geçiniyorum. Kimsem yok. İşte halim bu.
Türkiye'nin dört bir yanında yardım amaçlı olarak dağıtılan kömürlerin kömürden çok taş içerdiğine dair şikayetler Türkiye'nin dört bir tarafından geliyor. Türkiye'nin dört bir tarafında ihtiyaç sahibi insan sayısı her sene artıyor. Biz neden bu kadar yardıma muhtaç insan sayısı artıyor diye düşünmek yerine şu kadar sayıda insana şu kadar kömür yardımı yaptık, bu kadar gıda yardımı yaptık diye bununla övünüyoruz. Ama asıl yapmamız gereken şey muhtaç olan yardıma, kömür ve gıda yardımına muhtaç olan insan sayısını en aza indirmek. Bunun için mücadele etmeliyiz. Burada yakacak için bekleyen ihtiyaç sahibi insanlarla resmen dalga geçilmiş, kömür yerine taş dağıtılmış. Aynı mağduriyet 5.000 lira emeklilere verilen ikramiyelerde de yaşandı. Biz bununla ilgili teklifte bulunduk. Bütün emekliler bunu alsın ve en az 15.000 lira olsun diye teklifte bulunduk. Fakat AKP ve MHP oylarıyla bu teklif reddedildi ve bugün yardım alacağım diye ATM'lerin başına giden insanların büyük bölümü çiftçi kayıt sisteminde dahil oldukları için bu yardımı bile alamadılar. 5.000 lira bile onlara çok göründü. Ancak dönüm başına olan yardımları aldılar. Bunu bile bu insanlara çok gördüler. Emeklileri de çalışan, çalışmayan diye böldüler. O da yetmedi. Onu da kendi içerisinde böldüler. Mümkün olduğu kadar bu ikramiyeyi en azını vermek için ne gerekiyorsa onu yaptılar.